Oo, orada da var yatanlar. İki sürüyü birleştirdik. Çoğu kere bozoya domuz vurdu. Bayağı yaralandı. Bozo, bozo, bozo. Şu anda arkadaşlar yoncaya bıraktık. Şu anda günün erken saatleri arkadaşlar. Domuzları buradan çıkaracağım köpekler gelmeden. Köpekler şu anda sürün yanındalar. Drone yolladım. Bakın şurada 2, 4, 5 tane domuz var. Bunları kovalayacağım. O beyefendiler de yatıyorlar sabah sabah. Güneşleniyorlar. Yerde biraz kırağı var. Bunları buradan kovalayalım. Sonra sürümüzü getirelim. Köpekler hiç bunlarla karşılaşmayacak yani. Oo, orada da var yatanlar. İki sürüyü birleştirdik. İki takım var burada. 2, 4, 5 tane de orada var. 9-10 tane var herhalde. Bunları biraz kovalayalım arkadaşlar. Sonra sürümüzü güvenli bir şekilde getirelim. Köpeklerin haberi yok. Şimdi köpekler zaten 15-20 dakikaya illaki buraya gelirler. Kokular alınca ama ben onları dönünce davranacağım. Domuzları uzaklaştıracağım. Çok doğru istikamette gidiyorlar şu anda. Onların gittiği yere koyunlar gelmiyor zaten. Oraya geçemiyoruz. Güzel bir şekilde ilerliyorlar. Önde bir tane büyük var azılı. Öncü. Diğerleri de peşlerine verdi gidiyorlar. 2, 4, 6, 8, 9 tane. Etrafımıza baktık iyice ki bir yerlerde yine domuzlar kalmasın. Güzel bir temizlik yapalım. Görünürde bir şey yok ama bayağı da uzaklaştı keratalar. Şu anlık iyi gidiyorlar. Biraz daha uzaklaştırırsa köpek de bunları bulamaz. Lideri takip ediyorlar. Hemen kendilerini suya attılar. Suda daha iyi gidiyorlar. Su batmadığı için. Bunlar iyi gitti arkadaşlar. Hızlı hızlı gidiyor keratalar. Şuraya biz bir bakalım arkadaşlar iyice. Hiçbir yere domuz falan kalmasın. Ondan sonra rahatça buraya gelebilelim. Drone yine kendini gösterdi. Bayağı işe yarıyor. Köpeklerle domuzların karşılaşmasını engelledim. Şöyle inceleyelim güzelce.
Şu otların içinde de olabilirler ama. Genelde ağaçların altında oluyorlar. Uzun otların içinde. Tarlada falan yok. Onlar genelde saklanmaya çalışıyorlar. Sürümüz bayağı uzakta. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bir daha bakarım da. Etraf temiz. Ya uzun otların arasında ya ağaçların altında oluyor ya da suyun içinde oluyorlar. Güzelce temizlik yaptık buradan. Ağaçların oraya bir daha bakalım. Şimdi garanti alalım ki. Uzaktan bakın. Bir karartı koşuyor, kurt olabilir. Belki domuzların peşine gitmiş olabilir arkadaşlar. Hayır, bu da bir domuz. Büyük erkek bir domuz. Aynı anda da koyunları otarıyorum. O yüzden tam net telefona bazen bakamıyorum. Kusura bakmayın. Ama bu bir domuz, evet. Şşt! Durun bakalım hadi. Bu büyük bir domuz. Taş! Koyunları çeviriyorum şu anda. Bu azılı bir domuz. Bunu görmemiz iyi oldu. Şşt. Koyunlarımız da bugün çok yaramazlar ya. Hiç durmuyorlar. Bir ekrana bakıyorum, bir koyunlara bakıyorum. Etraf temiz ya arkadaşlar. Her yere baktık. Hiçbir yerde bir şey bırakmadık. Günün erken saatler olduğu için köpekler daha gelmediler buralara. Ama buralara geleceklerini biliyorum. Önceden ben geldim, burayı temizledim. Bugün Bozo ve Bozok sürüde. Baba oğul. Keyifleri yerinde olacak bugün. Çünkü domuzları kovaladım bayağı. Bayağı da kaçtılar. Taş. Baba oğul buradalar. Bunlar da yavaş yavaş kokular aldı herhalde. Arkadaşlar üzerinden 20-30 dakika geçti. Bozo ve Bozok heyecanlandılar. Hani benim tahmin ettiğim gibi domuzdan oraya gidecekler. Bozo oğluna bazı şeyleri öğretmek istiyor. O yüzden daha heyecanlı. Gidecekler ama eli boş dönecekler. Çünkü <laughs> orada sabah bayağı bir kovaladım domuzları. İşte kokularını falan görürler. Bozok da tecrübe kazanmış olur. Domuzların kokusuna doğru gidiyor.
Bozo tabi oraya yaklaştıkça heyecanlanıyor. Daha 15-20 dakikaya kadar buradalar domuzlar. Bu kalabalık bir sürü. Bozok da sağa sola bakıyor. Tabi bozok kokularının farkında. Tecrübeli bir köpek. Bir de öyle hemen ottan arasına girmiyor arkadaşlar. Çoğu kere Bozo'ya domuz vurdu. Bayağı yaralandı. Kuyruğu kırıldı, yüzü felç oldu. Kalçasından büyük bir darbe aldı. O yüzden şu an çok tecrübeli. Şu andaki isteği domuzu kovalamak. Hani bulunduğu arasından çıkarmak. Gençliği olsaydı tabii daha farklı bir video izlerdik. Ama Bozok da heyecanlandı. Babası ottan arasından girdi, geçiyor karşıya. Bozok korkuyor herhalde arkadaşlar, Bozok. Hadi oğlum git. Git korkma. Git oğlum. O babasının oğlu. O da babasını takip ediyor. Köpekleri böyle izlemek çok iyi arkadaşlar. Cesaretini görüyoruz. Bozok babasını takip etti ve otların içine girdi. Geri koyunların yanına da kaçabilirdi. Bozo iyice heyecanlandı. Sabah domuzları gördüğümüz yere yaklaştığı için sinirlendi bayağı. Bozok da tüyleri diken diken oldu. Nereye gitti ya köpekler? O ağaçlar bizi bayağı bir engelliyor. Hiçbir şey göremiyoruz. Şuraya doğru ilerlediler. Sağda solda yoklar yani. Evet arkadaşlar bakın Bozo yavaş yavaş gidiyor oraya doğru temkinli. Birden otların arasına dalmaz tabi. Her şeyin farkında. Oo. O ne? Bir şey gördüm ama. Arkadaşlar domuza bakın. Buradan yine bir domuz çıktı ya. Sabah burayı temizlemiştim. Domuzun ne işi var burada ya? Bak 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 bak. Bir tane daha domuz çıktı buradan. Burayı ama demek ki benden sonra gelmiş olabilirler. Bak burayı güzel temizledik. Bir daha domuz çıkıyor. Belki de otların arasında yattı. Nasıl gitmedi bu domuzlar ya? Çok da besili bir domuz. Gördüğünüz gibi.
Ama yani demek saklandı büyük ihtimalle bu. Otların arasında biz bunu gözden kaçırdık. Vay be, bundan sonra daha tetikte oluruz ya. Bak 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 bak. Köpekler nerede ya? Köpekleri de gözden kaçırdık. Bunun peşine düştük arkadaşlar. Ama biz buradan 8-9 tane domuz çıkardık. Bu domuzlar nereden çıktılar ya? Köpekler nerede? Bozo ve bozok. Bir sürü domuz çıkarttım buradan, hala domuz varmış ya. Nasıl bunu gözden kaçırırız? Bozo ve bozok nerede ya? Köpekler resmen sır oldu. Burada bir domuz daha varsa arkadaşlar demek ki yine var domuz. Biz direkt drone'la bu domuzu kovaladık. Halbuki köpekler başka domuzları götürmüşler yine demek ki. Kendimizi kaptırdık buna. Arkadaki olaylara hiç bakmadık. Arkada büyük ihtimalle yine domuzlar vardı. Köpekler onların peşine gittiler. Biz onu kovalayana kadar tabii köpekler aldı götürdü domuzları. Şu anda göremiyoruz hiçbir şey. Nereye götürdüler ama 2 dakika içinde ya? Köpeklerin rengi de kırmızı, hiçbir şey göremiyoruz zaten. Demek ki arkadaşlar Bozo domuzun kokusunu alıp da oraya gitmiş. Boş boşuna gitmemiş ya. Ben de diyorum ki yani sabah oradalardı ya, o yüzden oraya gidiyor kontrol etmeye. Halbuki o domuzlar doluymuş orada yine. Bu da bana iyi bir tecrübe oldu. Bundan sonra daha dikkatli olacağım. Otlara biraz daha yakınlaşacağım bundan sonra. Drone'la domuzlar kaçsın diye. Köpekler bakın kayboldu gittiler. Kim bilir arkada domuz çıktı. Köpekler onların peşine gitti ama biz onu çekemedik. Ne güzel. Vay be, 2 dakikada kayboldu gittiler ya. Nereye gitti köpekler ya? Ne tarafa kaçmış olabilir ki domuzlar? Bakalım artık ne zaman gelirlerse inşallah köpeklere bir şey olmaz. Orada kontrol ettik, domuzları kovaladık. Yine bir sürü domuz çıktı. Vay be. Yine bana büyük bir tecrübe oldu. Daha dikkatli kontrol etmem lazım. Köpek de buradalardı. Demek ki şu arkadan domuz çıkınca hemen onun peşine gitti. Biz de bunun peşine gittik. Çok kötü oldu. İnşallah köpeklere bir şey olmaz. Buraya mı geldiler acaba? Nereye gittiler ya?
Nasıl gözden kaçırdık ya? Bunu yapmamalıydık aslında. Kendimizi kaptırdık büyük domuza. Diğer arkaya hiç bakmadık. Keşke bir kere dönseydik ya. Köpekler geliyor arkadaşlar. Ya ya ya. Ya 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 ya. Ya bozuk bozuk bozuk. Bozuk bozuk bozuk. Ya ya ya. Ya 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 ya. Bozuk bozuk bozuk. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Bozuk bozuk bozuk. Köpekler gelsin de bakalım yara bere var mı? Bozuk bozuk bozuk. Çık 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 çık. Bozuk bozuk bozuk. Bozo ve bozok. Baba oğul. Vay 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 vay. Ne oldu Bozo sana? Bozo. Yaraladın mı? Dur. Bozo sende ne var? Dur. Durun bir. Bozok arkadaşlar. Resmen batmış. Bir şey var mı Bozo? 14 yaşında Bozo. Bozok da onun yavrusu. 6 aylık. Arkadaşlar biz drone'la büyük domuza bakarken çok mu yoruldun? Ne oldu? Tabii köpekler arkadan herhalde başka bir domuz çıkarttılar. Bir anda ortadan kayboldular. Büyük ihtimalle biz o azalıyı kovalarken Bozo ve Bozok gidip o domuzları kovaladı. Domuz ya domuzları. Çok aşırı yorulmuşlar. Çamura falan girmişler. Bozo zaten her yeri soğumuş. Sanki domuzla mücadele girmiş gibi ya kerata. Bir şey yok değil mi Bozok? Yara bere yok. Gel Bozok gel. Gel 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 gel. Ya sende bir şey var mı? Gel. Sakinleşin biraz ya. Şişt, Bozok sende var mı bir şey? Suya falan girmişsin, sende bir şey yok. Bozok bayağı batmış ya. Kuyruğu falan buraları falan hep soğumuş arkadaşlar. Baba ve oğul. Gel gel oturun yatın. Çok mu yoruldun? <laughs> Bozok. Kerata da arkadaşlar <laughs> beni çok seviyor. Bu da bayağı bir yoruldu. Bu da bugün cesaretini kanıtladı arkadaşlar. Tabi zamanla daha da Bozo'nun yanında eğitim alarak gördüğünüz gibi Bozo'nun artık ayakları çökmüş durumda. 14 yaşında ama diğeri de yaban hayvanların peşinde. Keşke bugün getirmemiştim. Bozok. Sen de mi yorgunsun? Çünkü arkadaşlar dün Keş'i getirdim. Keş'le Bozok gidip köyde köpekleri boğmuşlar. O yüzden biraz şikayet aldık. Yani o köpekler ufak olduğu için onlar hemen boğuyorlar. Ya bu da kötü bir durum. Bozok, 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 bozok. Benim aslanlarım. Dur oğlum üstüme çıkma ama. Bak üstümü batırdın. Nasıl olacak şimdi? Bozo. Artık nefes de alamıyorsun kerata. Sen de otur. Otur otur. Otur biraz sen de dinlen ya. Nereye kadar böyle yaban hayvan peşinde koşacaksınız? Şşt. Sen de bugün iyiydin tamam mı? Kerata. Babana iyi eş oldun. Bozok yat oğlum yat. Çok yoruldun yat. Yat. Korkma yat ya. Şşt, bana bak bana. Babana iyi eş oldun tamam mı bugün?
Kerata ya bayağı mahvoldu. Dur oğlum bir dur. Burada röportaj yapıyoruz. Keşke gitmedim çünkü Keş dün Bozok'la beraber bayağı bir olay yaptı. Yani gidip köpeklerle boğuştu. O insanların köpeklerini boğmuşlar. O yüzden Bozok'a gittim. Çünkü Bozok tecrübeli bir köpek olduğu için arkadaşlar artık köyün içine falan gidip insanları rahatsız etmiyor ama Keş tecrübesiz olduğu için. Bozok ne yapıyorsun yavrum? Gidip insanlara karışıyor. Ve şikayet alıyoruz. Bozok. Çok yoruldun mu? Yoruldun mu? Hı? Resmen yoruldum der gibi benimle konuşuyor. Yoruldun mu Bozo? Yoruldun mu? He? Söyle bakayım, yoruldun mu yorulmadın mı? Çok yoruldum. Ya biz o büyük azalıyı kovalarken siz nereye kayboldunuz ya? İşte drone'la arkamıza baksaydık orada da büyük ihtimalle domuzlar vardı. Gel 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 gel. Bozo gitme gel. Büyük ihtimalle orada da domuz var değil mi? Peşine koşmuştunuz. Bozok. Dur oğlum, bir şey anlatıyoruz. Bak babanla bir şey konuşuyoruz. Bu kadar şımarmayın yani. Size yüz verdik, üstümüze çıktınız ya. Bozok dur oğlum. Bak babanla konuşuyorum şu anda. Baban zaten çöktü gitti iyice. Niye bu kadar şımarıksın? Sen bir anlatsana. Sen de bugün kendini yavaş yavaş kanıtlıyorsun, tamam mı? <laughs> Çok kötü bir yere geldik şu anda. Sabah domuzları tam şuradan çıkarmıştım. Şu ağaçların dibi var ya arkadaşlar. Tabi burada ot bol olduğu için hayvanlar sürekli buraya bastırıyorlar. Buraya gelmek istiyor. Tabi buralar çok tehlikeli. Koyunlar artık bu otların içine giremiyorlar. Bayağı bataklık bir alan. Oradan geri dönüyorlar ama burada da küçük küçük böyle bataklar var. Orada birkaç tane koyunumuz boğulmuştu zamanında. Şurada bir yerde olması lazım. Şimdi birazdan yine oraya bakarız. Oranın suyu bir değişik arkadaşlar. Hayvanlar oradan içmeye çalışıyorlar. Böyle tandır gibi aynı. Böyle yuvarlak ama küçük hayvan direkt kafalama dalıyor. 3-4 tane koyun başına toplanıyorlar. Biri birini itiyor, biri birini hemen kafalama dalıyorlar. Bakın bu domuzların olduğu bölge burası. Hemen şu 10 metre önümüzden domuzlar çıkmıştı. Geldiler, çıkartıp götürdüler. Sürü yanına geldiler sonra ama yine şu anda köpekler gittiler. Bozok yok şu anda. Etrafımıza bakalım güzelce. İkili yok. Benim en korktuğum şey köpeklerin domuzu kovalayıp sürünün içine gitmeleri. En kötü senaryo bu arkadaşlar. Bir kere böyle bir olay oldu. Kanalımda videosu da var. Koyunun böyle bacağını domuz resmen doğradı. Paramparça etti. Şöyle batak alanlara bakalım. Buraya hayvanlarımız geçmiyor bu bölgeye. Çünkü çok bataklık. Burada domuz, kurt, her türlü hayvan barınabiliyor. Yani şuradan bir timsah çıksa suyun içinden yadırgamam yani, normal. Olabilir. Gayet tabii. Çok sıkıntılı bir bölge burası ama ot da bol. Karşıya falan geçemiyoruz.
Ama drone tabi burada bayağı bir iş yapıyor. Böyle bataklara, domuzların bulunduğu yere, kurtların bulunduğu yere hep önceden bakıyorum. Koyunlarım şimdi yine gittiler, o tandır gibi olan yerin başına gittiler. Gidip oraya bakalım. Düşmeden koyunlarımızı kurtaralım. Kafalamada aldıkları için ansızın ölebilirler. Hadi. Şşş. Ot çok ama tehlikeli bir bölge. Mecbur hep burada hayvanlarımızı otaracağız. Şşş, şşş. Hadi. Şşş. İnşallah köpekler domuzları kovalayıp gitmezler. Şurada da bayağı bir ot var. Oraya götürmeye çalışacağız koyunları. Ya koyunlar kendileri gidiyor da. Sanki o azılı domuz oraya kaçtı ama. Bakalım artık. Evet arkadaşlar, Bozo şu uzak alanda belki görüyorsunuz, belki göremiyorsunuz. Oradan çıktı şu değneğin ucundan. Buraları kolaçan etmiş. Şimdi rahat bir şekilde koyunları oraya götürebilirim. Arkaya falan bakalım. Taş taş taş. Hayır hayır hayır. Çünkü ot uzun olduğu için kurt da yatıyor, domuz da yatıyor. Her şey barınıyor burada. Hadi. Ot araması gerçekten zor burada. Buralarda. Şu tandır gibi olan yere bakalım. Bu da böyle otların içinde olduğu için hayvanlar direkt gafile avlanıyor. Burada iki tane koyunumuz öldü önceden. Kaç tanesini kurtardık ölmek üzereyken. Sayısız yani. Dipsiz bir yer. Biz geçen balıklama atlamayan burada değil de. Şurada bir yerdeydi herhalde ya. Burada da var ama bunlar şeyler. Dipleri var. Şşt, neredeydi ya burası? Şimdi koyunların başına toplanmış olmaları lazım ama. Evet şurası şurası. Bozok. Oğlun nerede? Ben buraya bir ağaç falan koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ufacık yer ama dibi yok arkadaşlar. Gidiyor bakın. Gittikçe gidiyor. Bayağı hayvanımız burada telef oldu. Şu ufacık yerde. Ağaç maaş koydum ama. Fayda eder inşallah. Bakın koyunlar bile tetikteler. Koyunlar tipine bakın. Yüzlerine falan. Sürekli kamıştan oraya falan bakıyorlar. Bozo tetikte. Tam şuradan çıktı ya domuz. Tam şu önümüzde. Burada Çapor'un bacağını kaybettiği yerler. Hayvanlar tetikte ama böyle buradan yaklaşmayalım fazla. Taş. Şşt. Şşt. Her yerde böyle batak gözeler var. Hayvanlar içine düşüyor. Taş. Şşt. Bozo. Bozok nerede?
Tış tış tış. Yabani hayvanlar kokularını aldıkları için koyunlar tedirgin. Tış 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 tış. Hayır hayır hayır. Bakalım şimdi ileriye doğru gideceğiz. Akşam domuzlar burada kalmış herhalde. Buraları bayağı içmişler. Bir bakalım. Ne yapmış keratalar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yatmışlar. Çamurun içinde yatmayı çok seviyorlar çamurları. Öyle bir derileri kalın ki bir de yağ tabakası var, hiç üşümüyorlar. Bakın buraları mahvetmişler. Böyle içine uzanıyorlar. Oo, banyo. Çamur banyosu. Tam istedikleri ortam hazır ya. Tam bunların istedikleri mera burası. Biz de batmadan çıkalım. Kötü bir yer. Hayvanlar hiç buraya gelip otlayamıyor koyunlar. Böyle batmadan. Bakalım. Koyunların havasına bakalım. Batan var mı? Her dakika böyle bakmak zorundayız. Yoksa bayağı batıyor. Burada bir im bulduk. Dediğim gibi timsah çıksa şaşırmam. Yabani hayvan popülasyonu bayağı fazla köyümüzde. Bu araziye hayvanların ve insanların fazla gitmediği için yabani hayvan popülasyonu çok. Her türlü hayvan mevcut. Koyunlarımız da biraz doydular herhalde. Bunları bir çevirelim. Hay! Akşam da evin orada bir yonca var. Sahipleri biçmedi, oraya otarırız. En son eve götürürüz. Sabahtan yoncayı otarırsak şişerler. O yüzden akşam tok karnına otaracağız. Taş! Şu anda arkadaşlar yoncaya bıraktık. Akşam oldu. Biraz da burada oturacağız. Koyunlar çok sevmişti.
Ondan sonra alıp eve götüreceğiz. Sabah bırakacağız. Hayvanlar şişiyorlar. Dokunuyor hayvanlara. Tabii tok karnına bir zarar vermiyor. Bunlar da şimdi önce yemek istiyorlar normalde hep. Akşam bıraktığımız için çok mutlular. Burada otarıp şöyle eve götüreceğiz. Bayağı yayıldı hayvanlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi kötü. Bugün de bir gün atlattık.